Vaktiyle Bursa'da bir Müslüman, bugünkü adı Arap Şükrü olan muhitte çeşme yaptırmış ve başına bir kitap eklemiş. Her kula helal, Müslümana haram. Bursa başkent, tabii Osmanlı karışmış, bu nasıl fitnedir diye. Gitmişler kadıya şikayete, adam yakalanıp yaka paça huzura getirilmiş. Bu nasıl fitnedir? Dini İslam, ahalisi Müslüman olan koca devlette sen kalk, hayrattır sebildir diye çeşme yap ama suyunu Müslümana yasakla. Olacak iş midir? Nedir sebebi, aklını mı yitirdin diye çıkışmışlar adama. Adam, müsaade buyurun, sebebi vardır. Lakin ispat ister, delil şarttır. Dedikçe kadı kızmış. Ne delili ne ispat. Sen fitne çıkardın. Müslüman ahalinin huzurunu kaçırdın. Katlin vaciptir demiş. Demiş ama bir yandan da merak edermiş. Nedir gerekçen diye sormuş. Adam bir tek sultana derim diye cevap verince ortalık yine karışmış. Söz sultana gitmiş. Adam yaka paça saraya götürülmüş. Padişah da sinirlenmiş ama diğer yandan o da meraklanırmış. De bakalım ne diyeceksen, bu nasıl iştir ki hem çeşmeyi yaparsın hem de her kula helal, Müslümana haram yazarsın. Adam başı önünde konuşur. Delilim vardır. Lakin ispat ister. Ya dediğin gibi sağlam değilse delilin? O zaman boynum hükme kıldan incedir sultanım. Ee, sultanım, herhangi bir havradan rastgele bir hahamı izahsız yaka paça tutuklayın. Bir hafta tutun. Bakın neler olacak. Dediği yapılmış adamın. Bütün azınlıklar bir olmuş, başlarında Museviler, ne oluyor, bu ne zulüm, bizim din adamımıza biz kefiliz. Ne gerekirse söyleyin yapalım, o masumdur, gerekirse kefalet ödeyelim. Çevre ülkelerden bile elçiler gelmiş. Elçiler mektup üstüne mektup getirmiş. Bir hafta dolunca adam, sultanım artık bırakmak zamanıdır demiş. Haham bırakılmış, azınlıklar mutlu, bu sefer sultana teşekkürler, hediyeler. Aynı işi herhangi bir kiliseden herhangi bir papaz için yaptırınız sultanım demiş. Aynı şekilde bir papaz derdest edilip yaka paça alınmış pazar ayininden ve aynı tepkiler artarak devam etmiş. Haftası dolunca da serbest bırakılmış. Mutluluk ve sevinç gösterileri daha bir fazlalaşmış, teşekkürler, şükranlar. Sultan, bitti mi? Demiş adama. Sultanım, son bir iş kaldı. Sonra hüküm zamanıdır izninizle demiş. Şimdi nedir isteğin? Efendim, payitahtımız Bursa'nın en sevilen alimini alınız minberinden.
Adamın dediğini yapmışlar. Ulu Cami imamını cuma hutbesinin ortasında almışlar. Yaka paça götürmüşler. Bir Allah'ın kulu çıkıp da ne oluyor, siz ne yapıyorsunuz, hiç olmazsa vaazı bitene kadar bekleseydiniz gibi tek bir kelam etmemiş. İmamın peşinden giden, arayan soran olmamış. Geçmiş bir hafta. Nerede imam diye gelen giden yok. Halk halinden memnun, başlamış bir dedikodu o geçen hafta tutuklanan koca alim için. Biz de onu adam bilmiş, hoca bellemiştik. Kim bilir ne suç etti de tevkif edildi. Vah vah, acırım arkasında kıldığım namazlara. Sorma, sorma. Padişah, kadı ve adam izliyorlarmış olup bitenleri. Sonunda padişah çeşmeyi yaptırana sormuş. Ee, ne olacak şimdi? Adam, bırakmak zamanıdır. Bir de özür dileyip helallik almak lazımdır hocadan. Haklısın demiş padişah. Denilenin yapılması için emir buyurmuş ve adama dönmüş. Adam başı önünde konuşmuş. Ey büyük sultanım, siz irade buyurunuz lütfen. Böyle Müslümanlara su helal edilir mi? Sultan acı acı tebessüm etmiş. Hava bile haram, hava bile.